Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak bize destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, ahlak kavramı. Ahlak kavramı, insan davranışlarının temel inşası. Ahlak, insanların doğru ve yanlış arasındaki farkı belirleyen, toplum içinde uyumlu bir şekilde yaşamalarını sağlayan temel bir kavramdır. Ahlak, bireyin iç dünyasında şekillenen değerlerin ve prensiplerin dışa yansımasıdır. Ahlakın temel unsurları. Ahlak, genellikle bireyin vicdanıyla şekillenir. Vicdan, kişinin doğru ile yanlışı ayırt etmesine yardımcı olan içsel bir kılavuzdur. Bununla birlikte, ahlakın belirlenmesinde kültür, din, aile ve toplum gibi dışsal etmenler de önemli rol oynar. İnsanlar, çocukluktan itibaren bu çeşitli etmenler aracılığıyla ahlaki değerleri öğrenir ve içselleştirirler. Ahlakın toplumsal rolü. Toplumun temel yapı taşlarından biri olan ahlak, bireyler arasında güven, saygı ve dayanışmayı sağlar. Toplumun normları ve değerleri, ahlaki davranışların belirlenmesinde önemli bir rol oynar. Ahlaki olmayan davranışlar, genellikle toplum tarafından dışlanma veya cezalandırma ile karşılanırken, ahlaki davranışlar ise ödüllendirilir ve takdir edilir. Ahlakın evrensel ve değişken yönleri. Ahlak, bazı evrensel prensiplere dayanırken, bazıları da zaman ve mekana göre değişebilir. İnsan hakları, adalet, dürüstlük gibi kavramlar genellikle evrensel ahlaki değerler olarak kabul edilirken, diğer taraftan kültürel farklılıklar ve tarihsel bağlamlar, ahlaki değerlerin farklı yorumlanmasına neden olabilir. Ahlakın öğrenilmesi ve geliştirilmesi. Ahlaki değerler genellikle çocukluk döneminde aile, okul ve toplum aracılığıyla öğrenilir. Ancak, ahlaki gelişim süreci yaşam boyu devam eder ve bireyler yaşadıkları deneyimlerden, karşılaştıkları zorluklardan ve etkileşimlerden sürekli olarak öğrenir ve büyürler. Sonuç olarak, ahlak, insan davranışlarının temel bir yapı taşıdır ve toplumların işleyişinde önemli bir role sahiptir. İçsel ve dışsal etmenlerin bir araya gelmesiyle şekillenen ahlaki değerler, bireylerin ve toplumların refahı için hayati öneme sahiptir. Ahlaki olgunluğa ulaşmak, bireylerin sorumluluklarını anlamalarını, başkalarına saygı göstermelerini ve toplumlarına katkıda bulunmalarını sağlar. Umarım videomuz beğeninizi kazanmıştır. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz.